Kanka böyle bir taraftan gülüyordu, bir taraftan da.
Heh, tamam belli oldu. Ne oldu belli oldu.
<laughs>
<laughs> Ama sanki diğer taraf daha böyle mutsuz.
Ya fark etmez.
Biraz kızgın kızgın da.
Önemi yok. Şimdi bak bunu...
Sanırım köpeğin alındığını görmüş bu. Gördükten sonra.
Evet. Bak şimdi bu ama bak bunun bir hikayesi var değil mi? Bu ufaktan bir Harry Potter şeyine döndü. Şuradan da şöyle yapıp şöyle bir şey koyalım ha. Şunu söylüyorum. Şimdi bak bu tablonun hikayesini biliyorsun değil mi?
Evet, normalde değersiz bir şey.
Neden kıymetli olduğunu, değersiz bir şey olduğunu biliyorsun.
Evet.
İnsanlığa dair bak yani köpeği falan geç.
Evet.
Bunun nasıl bir katma değer eklediğini düşünüyorsun?
Evet. Hemen anlatayım.
Çok kısa.
Ben bir şey eklediğini düşünmüyorum.
Ha ben de düşünmüyorum.
Ama ne dedik az önce? Normalde değersiz bir şey şu anda değerli dedik. Burada işte kontekste şunu anlamamız gerekiyor. Değersiz neye göre değersizdi? İnsanlığa göre değersizdi. Sonra değerli olduğu fark mı edildi? Hayır. Sonra değerli oldu. Ona bir değer biçildi.
Evet, değer biçildi.
Benim için Mona Lisa'nın bir önemi yok. Benim şahsım adına bir önem şey yapmıyor, teşkil etmiyor.
Doğru.
Ama insanlık buna bir önem verdiği için artık bu önemli bir şey. Kültürel olarak önemli bir şey. Mesela bu hiçbir şey olmayabilirdi. Dümdüz bir taş da olabilirdi. Tamam mı?
Olabilirdi.
Yerden bulunmuş bir taş. İnsanlar ona önem verdiği ve üzerinden yıllar geçip nesiller boyu önemsenmiş bir ikonlaşmış, imgeleşmiş bir şey olduğu için artık o taş önemsiz olmasına rağmen önemli bir şey olurdu. Çünkü bizim kültürümüze dair bir şey. Şunun gibi düşün. Üçüncü bir canlı türü, üçüncüsü pardon yani. Dış dünyadan bir sürü canlı türü var. <laughs> Dış dünyadan uzaylılar geldi. Tamam mı? Dedi ki evet bu insanlar ne yapıyormuş? Bakalım. Mona Lisa istediği kadar değersiz olsun. İnsanlık tarihinde bir noktada bir yeri var ya. O yer önemli. O kapsadığı yer önemli. O yerden dolayı da herhangi bir köpeğin canından mecburi olarak daha önde tutmamız gerekiyor. Sadece Mona Lisa'yı değil. Yani tüm işte Yıldızlı Gece'yi falan da tutarsın.
Peki o zaman şöyle anlayabilecekleri veya anlayabileceğim şekilde kısa bir soru soracağım sana. Çok net.
Evet.
O andasın bak. Bu sensin Mohikan.
Ben köpeği kurtarırım muhtemelen.
Ha, ya okey.
Dayanamayabilirim.
Bak rapper Kordi bu.
%50 %50 veriyorum kendime.
Tamam mı?
Rapper saçlar dik.
Aynen.
<laughs>
Kordi. Hatta uyuyor koyayım. Şimdi bu Kordi böyle bir durumda kaldı.
Evet, o da çok olası. Beni yangında evde unutmuşlardı bu arada biliyor musun? Neyse devam edelim.
Niye lan?
Binada yangın çıkmıştı. Beni unutup herkes dışarı çıkmıştı.
Kim bu? Yani seni unutan kim? Ailen mi? Okul mu?
<laughs> Akrabalarım, babaannemlerdeydim. Kuzenlerim falan çıktı.
Akrabaları sen seçemiyorsun kanka. O çok normal. O olabilir.
Evet.
Şimdi bak senaryoyu çiziyorum. Burada da bir adet küçük tatlı mı tatlı ufak.
Bak hemen romantize ediyoruz mevzuyu bak.
Ya romantize edeceğiz tabii oğlum.
Hemen abi.
Çok tatlı çünkü. Bunun neresi tatlı? Tablo var bir tane işte.
Tabii, tabii ki bak bence de öyle zaten ama önemli olan şu, ben zaten mantığımla cevap veriyorum, vicdanımla değil.
Evet.
Anladın mı? Burada önemli olan köpeğin yerine koyulabilir.
<laughs> Deve olarak düşünmeyin bunu. Bu.
<chuckles> Bu bir deve oldu.
<laughs> Tamamen hatta şu tatlı yapıyorum.
Şimdi mesela deve olarak sorsak şu soruyu, ciddi söylüyorum sana, cevaplarda ciddi değişimler olmaz mı sence de?
Olmaz.
Olur abim, gözünü seveyim. Şimdi insanlar şunu anlamıyor.
Abi şimdi bak, köpekle kurulan bağ ile. Şimdi insanlar bağın peşinde, tamam mı?
Heh, heh. İşte ben de onu diyorum zaten.
Duygusallaştırma kısmı okeyiz. Benim için bu bir candır.
Bu sorunun yavru köpek olmasının sebebi o zaten. Hayır işte değil aslında.
Hayır bak, hayır şöyle değil. Şimdi sen buradaki tartışmayı neye bağlarsın? Bu bir köpek yavrusu. Burada da bir tane koyayım tartara var. Şimdi bu da can, tamam mı?
Mevzu cansa o da can, o da can.
Ha, burada bir tane brokoli var. Bu da can koyayım. Bunun da yaşamı var. Bu da yaşıyor. Bu da yaşıyor. Bu da yaşıyor. Kene de yaşıyor.
Evet, ben bak tam şu konu yüzünden geçen gün bir vegan beni engelledi biliyorsun.
Vegan tokatlarsın bu şeyle.
<chuckles>
<laughs> Bununla hiç o konuya girme. Yani vegana şunu dediğin zaman kardeş sen o atıyorum salatalığı haş diye ısırdığında onun o bütün <laughs> değil mi, yaşam fonksiyonlarını yok edip midene yolladığında acı çektirmiyor musun?
Engellendim yani. Heh, işte yok çektirmiyor sözleri.
Ha, acı şeyi yok.
Şimdi şöyle bir mevzu var.
Yok öyle de ama canı gidiyor.
Evet.
Yok artık yaşamıyor. Yok öyle bir şey.
Burada konu şu, cana kutsiyet atfederken şöyle bir sıkışıyoruz.
Hı.
Canda kutsal olan şey ne? Acı çekiyor olması mı? Bu acıyı hissediyor ve bize yansıtıyor olması mı? Yoksa yaşamayı istemesi ve bizim onu engelliyor olmamız mı? Şimdi herkes kendi vicdanına uygun olan bir yerde bir çizgi çekiyor. Tamam mı? Benim için şu, bana o acının yansımıyor olması çoğu zaman ve bu çoğumuz için böyle. Biz bunu kendimize itiraf edemiyoruz. Şimdi önümüzde bizim bir kuzuyu kesseler çok içimiz yanıyor çoğumuz için ama o kuzuyu sana bir Adana kebap yaptığımda hapur hapur yiyorsun. Aynı şekilde ben de bunu yapıyorum.
Aynen öyle.
Bu hepimizin, neredeyse hepimizin ikiyüzlülüğü. Bu ikiyüzlülüğü yapıyoruz diye de şerefsiz değiliz. Bu bizim doğamız yani. Bunun önüne geçemeyiz.
Kabul ediyorum. Evet, aynı fikirdeyim.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Burada yavru köpek denmesinin en özel sebeplerinden birisi insanla en yüksek bağ kuran hayvanlardan birisi. Duygularını anlıyorsun.
Tabii ki de. Hele ki yani hem yavru koyuyorsun, bebek koyuyorsun işin içine.
Sana karşı sevgi besliyor. Heh.
Ya bir şeyin küçüğü, bir şeyin tatlısı, bir şeyin hani hep çaresiz ve savunmasız ya o.
Evet.
O zaten cepte duygularını bir ele geçiriyor zaten.
Evet.
O yüzden yavru köpek kullanıyoruz.
Evet.
Hamam böceği demiyoruz.
Üstüne üstlük köpek de çok hani duygusunu insana yansıtan, insanla bağ kuran ve hani o hepimizin kafasında canlanır acı çeken köpeğin bir inlemesi vardır. O bile tek başına psikoloji bozan sestir yani.
Tabii kafası böyle yan bakar bak böyle sana. Hani vücut şöyledir ama hani beni almayacak mısın bakışı bak.
Bunlar bizi çok etkiliyor. Doğru. Bunlar bizi çok etkiliyor. Ama burada şöyle bir soru var. İşte eğer cansa mevzu bunu söyleyemeyiz. Biz burada şunu diyoruz. Ben de orada muhtemelen benim mantığım diyor ki Mona Lisa kurtarılmalı. Çünkü Mona Lisa'nın yerine koyulabilirliği çok zor ve imkansız hatta. Ama bir köpeğin yerine koyulabilirliği çok daha yüksek ve bunu yemeklerimiz için hayvan keserken de umursamıyoruz. Hayvan deneyleri yaparken de, kozmetik deneyleri yaparken de umursamıyoruz.
Doğru.
İnsanlık olarak. Ben kendi adıma konuşmayacağım. Şimdi o yüzden şunu diyorum. Evet, mantığı Mona Lisa diyor ama o durumun içinde kaldığımda şimdi o kadar hayvan besleyen bir insan olarak izin vermeyebilir vicdanım. Bak bu da farklı bir şey. Ama köpeği alırsam mesela dayanamayıp köpeği alabilirim. Bu bir ihtimal, 50-50 diyorum işte kendime. Bilmiyorum kendime, emin değilim. Ama köpeği alırsam Mantığım bana yanlış olan şeyi yaptığımı söyler. Ama yine de onu yaparım. Anladın mı?
Benim kafamda şöyle bir senaryo canlanıyor.
Bu arada bir şey yani.
Ben Cordyceps figürünü o an bu tartışma insanlığı girerken şöyle düşünmüştüm. Köpeği sildim bak, tamam mı?
Hı hı.
İnsanlık namına çok önemli olabileceğini ve sürdürülebilir bir değer olduğunu düşündüğün için Mona Lisa'yı aldığın anı şekillendiriyorum.
Hı hı.
Bu şimdi A senaryosuydu tercih ettiğim ve tartıştığımız. B senaryosuna gelirsek şöyle bir şey canlanıyor benim kafamda.
Evet.
Sen alevler içerisinde kaldın. Köpeği sildik bak, köpek yok artık. O duygusal bağ, vicdan bunlar yok.
Hı hı. Hı hı.
Yerine bir tane hamam böceği koyuyorum. Tamam mı? Bir can koyuyorum buraya.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Koydum. Bu arada ben hamam böceklerini canlı canlı hayvanlara veriyorum arkadaşlar. Yani tribine...
Ha, daha mesela biraz da araya gidip fare diyebilirsin mesela. Hem acısına biraz şahit olabildiğimiz hem de hemen fareleştirelim.
Tamam. Başka bir şeye bağlayacağım, evet. Ya bunun şimdi acısını falan hiç düşünme.
<chuckles>
Bir can ve bir adet Mona Lisa var. Bir Cordyceps figürü tarihe şöyle geçiyor.
Evet.
Büyük bir yangın var. Bedirhan yangın içerisinde ve karşısında iki tane figür var.
Evet. Benim, evet.
Bir yerde Mona Lisa, bir yerde ona hamam böceğini kafasına hayal edin. Yani şöyle yan dönmüş bak şöyle.
Lütfen bana yardım et patron.
Diyor tamam bak hiç ne dediği de belli değil.
Ben bunları duymuyorum çünkü çok küçük.
Sen duymuyorsun. <laughs> Aynen, sen duymuyorsun bunu.
<chuckles>
Şöyle bakıyor sana bak şu. Ve Cordyceps karakteri buradaki hamam böceğini kurtarıyor. Ben diyor yani canı kurtarmak zorundayım diyor.
Evet.
Ve bu aslında geçmişte değersiz olan ama insanlar için sonra değer biçilmiş olan şey tablo tamamen kül oluyor. Yok oluyor. Koridordan çıktığı zaman insanlık için daha da değerli hale gelmiş bir hamam böceği figürü oluşuyor. Ve insanoğlu diyor ki <laughs> hayır.
Öyle mi inanıyorsun gerçekten? Yoksa beni öldürürler mi acaba?
<laughs> Hayır kanka. Sen çıkıp diyorsun ki yarı raple böyle hızlı nefessiz.
<laughs>
Ben diyorsun Mona Lisa yerine canı tercih ettim ve artık bir anda senin namına veya sen bir tablo yapılıyor.
Okay.
Tamam mı? Yine aynı <laughs> şekilde. Burada bir adet hamam böceği var.
<chuckles> Böceklere fısıldayan adam.
Hiç önemi yok ve sen hayatı temsil eden bir figür haline geliyorsun.
Ben de sarılmışım ona.
Canın en çok kıymetli olduğu şey haline geliyorsun ve unutuluyor gidiyor.
Bak çok absürt bir hikâye bile olsa böyle şeyler mümkün. Bak çok mesela absürt bir örnek üzerinden olmasına rağmen mümkün.
Mümkün. Ya da asıyorlar seni ama.
Çünkü neden?
<laughs>
Değer <chuckles> Evet, bu da bir olasılık. Çünkü işte değer dediğimiz şey de bir meta kavram. Şimdi biz insanlık olarak dediğin gibi bu hikâyeyi insanlara ikna edebilirsen, anladın mı?
Hikayeyi ikna etmekle alakalı bu.
O zaman Heh.
Yoksa bunu kimse duymaz, bilmez, anlamda yürütmez yani.
Aynen öyle. İşte o zaman aniden o tablo daha değerli oluyor.
Özetle tartışma. Heh, şimdi bak ne oldu? Yine insanlar biz olarak kafamızda kurduğumuz saçma sapan bir senaryoyla şu an Fransa'nın bilmem neresindeki müzede en tepede sergilenen dünyanın en değerli tablosunu oluşturduk mesela. Biz buna bu değeri biçtik.
%2 ihtimalle.
Önemi yok. Yani bunda da kim aklına gelirdi yani? Değersiz bir şeyin çalınıp da tutulup da yıllarca bilmem ne olacağını.
Ama sonuç bir dakika değersiz bak değersizlik de çok şey arada bir kavram. Değersiz değil aslında.
Can mı lan can?
Maddi, para karşılığı olarak değersiz. Abi cansa o zaman et yemeyi bırakalım hep beraber. <chuckles>
Yani burada bir tane şöyle T-bone da <laughs> hayal edebiliriz, anladın mı? Bunda sınır yok.
<laughs> Hani evet.
Şöyle kanat da koyabiliriz buraya yani.
Ya, can o kadar önemliyse lütfen et yemeye bir son verelim hep beraber.
<laughs> Bu tartışmadaki
Şimdi canı kutsallaştırırken işte hikâyeye inanmak abi mevzu.
tamam işte ben şimdi sana niye bunu bir daha bilmiyorum niye bunu yapıyoruz şu an ama böyle bir şey aklımda bile yoktu.
<chuckles> Evet, çok anlık oldu.
Şu an bu tabloyu tekrar ortaya çıkarmamın sebebi aslında bir yere varamayacağını anlatmak yani bu konuşmanın. Çünkü herkes haklı. Bir noktada bak benim için sen yine kendini haklı görebilirsin. Ben bir noktada o köpekle tablo arasındaki, bu arada %100 eminim bedenen o köpeği alır çıkar. Hiç boş yapmasın. Yani o anki ruh hali ona onu söyler yani.
Yani <chuckles>
İnsanla insanla düşünmez. Bir kere başta kendi götü yanmasın diye kendini düşünüyor zaten şu an burada bu. Bari koşarken bunu da alayım diyecek. <laughs> Küçük bir detone oldum.
Evet.
Bir yandan da köpeği kavrayayım diyecek. Ha şunu da diyebilirsin. Kanka tercih meselesi bu. İkisini de almayabilirsin. Öyle bir şerefsiz de olabilirsin yani.
Abi işte <chuckles> bu işte tamamen bağlarla alakalı olduğu için bak bunu biz ilk konuştuğumuzda sana dedim ki oradaki köpek benim köpeğim olsa ya da benim kedim olsa işte mesela bu cümle çok bencilce duyuluyor ama hayır.
Evet. Tabii.
Herkes bunun doğru olduğunu biliyor. Benim kedim olsun Mona Lisa'yı kendi elimle yakarım orada ben.
Herkes doğru olduğunu biliyor abi. Evet ya bunun en basit örneği ne biliyor musun?
Umurumda olmaz. Çünkü benim için önemli olan o.
Çok kötü bir örnek ama buraya anneni koy, buraya da başka birinin annesini koy. Kimi alıp çıkarsın dediğin zaman kendi anneni alır çıkarsın.
İsteyen istediğini söylesin. Bir insanın hareketlerine şekil verecek şey o insanın dünyasındaki değerler ya. Dolayısıyla ben de şunu söylüyorum. Mona Lisa'yı kurtardığımda ondan geri dönüş alacak şeylerle ben o köpeğe yaptığım şerefsizliği baktığında telafi edebilirim bir şekilde. Psikolojik olarak hep onun acısını çekerim ama bir şekilde çok daha fazla köpeği kurtararak bunun bahanesiyle, bunun açtığı kapılarla gidip derim ki en azından yine de doğru olanı yaptım. Daha fazla faydalı oldum derim.
Evet.
Anladın mı? Burada biraz senin neye değer verdiğin önemli. İşte can can.
Aynen öyle. Kimisi vardır bu arada. Bu da yapılır. Hatta seni bu sefer mutsuz çizeceğim. Yani öyle olabilir. Mohikan kafa.
<chuckles>
Bak çok net söylüyorum. Şu elinde bir adet Mona Lisa tablosu, bu kadar küçük değil tabii den diyelim.
Çok, çok biraz deftere küçük.
<laughs> Deftere döndü. Burada da kulağı aşağı düşmüş bir köpek.
<unintelligible>
Kuyruğu da bu, ayakları da böyle.
Tabii ki canım bunlar öyle hipotetik sorular.
Hayır hayır. Hayır, empati değil. Bak şu an çok daha farklı bir şey yapacağım. Ben...
Empati hipotetik hani varsayımsal şeyler.
Ha pardon.
Yoksa imkânın olsa tabii ki hepsini kurtar yani.
Al.
Yanıyor muyuz şu anda? Bitti.
Hayır, sen bu sorunun altına girmedin. Dedin ki ikisini seçmedin.
İkisini de seçtim.
Kendini de feda ettin. Hiçbir boka yaramadın, anladın mı?
Ama yandılar.
Evet.
Evet, bu çok saçma mesela.
Olsun. Ya ben ya o şey tercih sohbeti yapıyorum ya. Burada hani kendi annenle bir başkasının annesi var ve kendi anneni programlıyorsun ya. Bir insan şunu da düşünebilir.
Evet.
Ben öyle bir yükün altında kalıp zaten yaşayamam.
Tabii ki zaten bu soruların cevaplarından birisi hiçbir şey yapmamayı seçmek.
Evet. Bu da hiçbir şey yapmamak oluyor.
Ama işte bu korkak insanların cevabıdır. <chuckles> Hani o şey sorusu var ya, tren gidiyor 5 kişiye 1 kişiye kolu çevirirsen işte 1 kişiye dönecek ama hani 5 kişiyi kurtaracaksın ama 1 kişinin de katili olacaksın aslında.
Yani ama doğru.
Çok fazla insan yani şaşırtacak kadar çok insan ben karışmam, ben bu olayın bir parçası olmam diyor. Aslında baktığında Hani işin yasal kısımlarını bir kenara bırakalım. Vicdanımızın bize direkt olarak o bir insanı kurtarmamız gerektiğini söylemesi gerekiyor ya.
Doğru.
Ama işte insan parçası olmaktan korkuyor. Çünkü kurtardığı 5 insan bir noktada unutulacak ama bir insan onun muhtemelen kabuslarına girecek. Ama yine de işte ben burada
İşte onun o kabusunun da bir önemi kalmıyor. Orada işte bencillikten artık çıkmaya başlıyorsun. Yani kimse için o adamın göreceği kabus da bir önem teşkil etmeyecek. Bir noktada kurtarılan veya kurtarılamayanlar konu olacak. Ben hep şunu söylüyorum bu tip konularda. Sabaha kadar o testleri çözelim. Hiçbir zaman bunun arkasına yaslanıp da ben bunu yaparım diyen kimseye inanmam. Hiçbir konuda.
Tabii ki yaparım, yaparım çok iddialı bir şey.
Evet.
Doğru olan budur derim ben zaten işte.
Çok iddialı bir şey. Doğru olan budur desem bile ve gerçekten o anda doğru olduğuna inansam bile yapamayabilirsin. Yani bizim bu günde şey gibi işte.
Tabii ki yapamayabilirim, söylüyorum.
Herkes her şeyi ben olsam bunu yapardım. Ben olsam atıyorum çok basit bir örnek vereceğim. Savaş çıksa ilk ben önden koşarım. Ah mesela bunları hiçbir zaman bilemeyiz.
Tabii canım. Piyangoyu kazansam fakirlere yardım ederim.
Aa, geçeceksin onu.
Görüyoruz işte hepsi diyor onu yani. <chuckles> Hani.
Yani o yüzden bunlar tamamen boş muhabbetler <laughs> anlatmaya çalışıyorum.
Hayır, aslında bak, bu sorular şunu açıklıyor. Bu sorular bu arada ne yapacağına karar vermek için değil.
Güzel sohbetler sadece.
Bu sorular senin doğrularının çizgilerini keskinleştirmek için sorulan sorular.
Aynen.
Yoksa tabii ki ben hep diyorum işte en başından beri diyorum yapar mıyım bilmiyorum ama doğrum bu benim için.
Doğrun o ama bence doğru yaptığınla alakalıdır ya. Sen onu hiçbir zaman icraata dökemediğin müddetçe senin...
Yo, ben yanlış da yapabilirim ama mesela doğrum budur.
Ha,
Yanlış olanı yapabilirim. Sorun yok yani.
evet yapabilirsin.
Dayanamayıp.
Yapabilirsin canım.
O da bir irade meselesi.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu icraata dökemediğin müddetçe bu sadece sohbette kalır. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Senin doğrunun çizgisini bile aslında benim için belli etmez o.
Ben işte o kadar basit olduğunu düşünmüyorum çünkü şimdi biz özellikle belli bir yaştan önce karakterimizi Hı hı.
Niye? Sen Mona Lisa'yı alırım dedin. Mesela sen kendi doğrunu o şekilde yansıttın ve kodlama olarak ne oldu?
Hı hı.
Cordiseps Mona Lisa'yı alıp çıkarır, sebebi de bu diye kodlandı değil mi o? Ben seni o düşünceyle yüceltemem veya eksiltemem.
Evet ama işte bu benim için bir çizgi oluşturdu.
Senin için bir çizgi oluşturdu.
Yo, bu sen dışarısıyla alakalı değil zaten. Bu benimle alakalı.
Ben dışarısıyla ilgili söylüyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu neden önemli biliyor musun? Benim için. Başkası böyle düşünmeyebilir. Şimdi belli bir yaştan önce insanın kendine bazı sorular sorarak benim kritik durumlardaki doğrularım neyi çözdüğünde kendi ahlakına dair bütün detaylara hakim olma şansını yakalamış oluyorsun. Çünkü hepimiz tabii ki işte bir tarafta yeni doğmuş bir bebek var. Bir tarafta işte bir katil var. Hangisini kurtarırsın? E tabii ki yeni doğmuş bebeği kurtar.
Yani <laughs>
Hani bu sorularda zaten herkesin cevabı belli. Ama iş biraz daha çetrefilleştiğinde acaba benim doğrum ne sorusu senin kendini tanımanla alakalı önemli bilgiler veriyor sana.
komplike, çetrefilleştiği zaman işler değişiyor.
O yüzden bu soruları çözmek kendini tanımakla alakalı önemli.
Kendin için evet ama benim sana az önce örneklendirmeye çalıştığım şey dış gözleri yorumladım ben.
Mesela o yüzden
Yani aslında kendimi yorumladım.
dış gözler çok dış faktör. Evet, ben dış gözlere bakmıyorum bu arada bu sorularda.
Evet.
Çünkü öbür türlü şey var.
Doğru.
Hani köpeği kurtarıp benim için can her şeyden önemlidir deyip iki tane röportaj verip o işin içinden de çıkabilirim. Ben tamamen ahlaki bir yerden cevap veriyorum buna.
Çıkabilirsin. Tam olarak aslında değinmeye çalıştığım konu buydu. Yani konu ikiye ayrılıyor. Bir, kendi çizgini belirlemek ve tanımladın. Yoksa çıkarsın dediğin gibi insana verdiğin değer ne yani? 5 tane homeless insan yatıyor. Solda da bir tane profesör yatıyor diyor mesela, tamam mı? 5 can, bir can profesör.
Hı hı.
Dünyaya katkısı var. Belki de bir sürü tedavi buluyor. Bir sürü bilmem ne buluyor. Bunlar da evsiz işte boş boş geziyorlar etrafta amına koyayım.
Yani işte sen neyin daha önemli, neyin daha önemsiz olduğuna karar veriyorsun aslında burada.
Kesinlikle öyle. Ama bunu dışarıya karşı yaptığında, yani kendi dünyanda kapanıp yorumladığınla insanların dışarıya açarak anlattığı şeyler genelde farklı oluyor, anlatmaya çalışıyorum.
Tabii ki. Ben mesela geçen işte bunun testini yaptım abi. Sen geldin ya işte.
Hı hı.
En başında dedim ki buraya istediğiniz cevabı verin. Böyle bir sürü bu tarz sorular çıkardım herkesin önüne. İstediğiniz cevabı verin. Asıl cevabınızın bu olduğunu düşünmeyeceğim zaten. Çünkü bu sizin insanlara göstermek istediğiniz cevabınız.
Kesinlikle.
Bir de içeride gerçek cevabınız var. Onu bilmiyoruz. İşte o yüzden bu soruların bazılarının cevabı söylenmeyecek kadar doğru ve rahatsız edici. <laughs> Anladın mı? Hani mesela işte can diyoruz ya ama hepimiz biliyoruz aslında biz canın kutsal olduğunu düşünmüyoruz. Ama bunu söylüyoruz hepimiz. Değil mi? Ama can kutsal olsa et yemeyiz.
Doğru.
Değil mi? Ama işte biz onu yiyerek kutsuyoruz falan gibi bahaneler üretiyoruz kendimize. Demek ki öyle değil. Ya da işte şey meselesi, kurtarma meselesi. Bu işte Rousseau'nun muydu? Kimin bir örneğiydi hatırlamıyorum. Şey diyor. Havuzda boğulan birini gördün. Tamam mı? Bir çocuk gördün.
Hı hı.
Sana bunu çok önceden bir keresinde anlatmıştım. Bir çocuk gördün.
Evet.
Üstünde çok pahalı kıyafetlerin var. Kurtarmak için atlar mısın? Yani böyle sorduğunda herkes abi bana ne kıyafetten, çocuğun canı var orada diyor.
Yani.
Ama adam sana şunu diyor. Aslında o kıyafetlerin parasından çok daha azını vererek onlarca çocuk kurtarabiliyorsun aslında günümüz dünyasında. Doğru mu?
Çok güzel bakış açısı.
Neden yapmıyorsun? Neden yapmıyorsun? Aslında yap demek değil.
Onu da yapıyorum abi.
Hayır, yap demek değil. Adam burada onu göstermek istemiyor. Hadi hepiniz yardım edin demiyor. He, edin tabii ki de. Konu şu. Sen insanın canına önem vermiyorsun. O insanın sana yansıyan acısına önem veriyorsun. Onu ortadan kaldırmaya çalışıyorsun. Çünkü sana yük olan şey bu. Dünyanın her yerinde binlerce insan ölüyor. Sen bunu görmeye devam ettiğin sürece bunu acısını çekiyorsun ya. O yüzden bazı şeyleri insan görmemek istiyor ya.
Doğru.
Adam bunu söylüyor. O yüzden diyor dünyanın öbür ucundaki çocuğun hayatını kurtarabilmek, madem can senin için o kadar kutsal, normalde senin için dev bir fırsat olması lazım ama sen bunu görmüyorsun bile. Demek ki bizim için can kutsal değil. Bizim için gördüğümüz şey, bize yansıyan şey kutsal. Ya da kutsal demeyeyim de önemli.
Kesinlikle. Ya bu arada bu tamamen doğru bir argüman zaten. Yani değinmeye çalıştığım şey buydu. Ben bunu neye bağlayacaktım? Senle olan iletişimimiz var ya bu konudaki. Yani vay yavşak, köpeği almadın ha, hain, cani, şerefsiz falan diye.
Hı. <chuckles> Evet.
Yani o muhabbet var ya aslında A model, B model, C model hiç fark etmez. Benim kendi hayat görüşüm bu konudaki. İnsanların neyi nasıl yorumladığıyla, insanların gerçek bir anda neye nasıl reaksiyon gösterdiği, refleks olarak veya planlı, birbirinden benim için çok bağımsız şeylerdir. O yüzden dışarıda ağızdan çıkan söylemle ben hiçbir zaman birine bir kanı bırakmam. Hiç kimseye yani ne burada köpeği ben tercih eder çıkarım diyen adam benim için vicdanlıdır.
Tabii canım o.
Ne de Mona Lisa'yı alır çıkarım diyen adam bunu söyleyen bak yaşamadan sadece Varsayımla konuşan adam vicdansızdır.
Evet.
Böyle bir şey yok abi.
O onun sana sunduğu profili aslında yani o.
Evet, bu tamamen bir sunumdur. O sunuma göre de insanları yargılamak ki bizim Türkiye'de bu çok yapılan bir şey. İnsanoğlunda çok yapılan bir şey. Yani hemen boyanıyoruz ya biz böyle görüyoruz.
Evet.
İşte bir tane çocuğu sevip koklamış mesela, ya bu ne kadar güzel bir adam, müthiş bir adam.
E, bizde öyle tabii canım, bizde öyle.
Hemen böyle, ben böyle değilim mesela. Ben abi görüyorum, eyvallah güzel iş yapmış ama o benim için mükemmelleştirmiyor insanı yani.
Ya, böyle, işte, şey var gibi. Tabii, işte, böyle magazinler çekerken, işte, sallıyorum çocuk bir şey yapıyor. Sonra hiç önemli değil falan yapıyor. Sonra gidiyor arkada, işte, sallıyorum Twitter'dan bir tane adam küfretti diye hayatını <chuckles> yıkıyor adamın, anladın mı? Davalarla mavalarla. Hani iş biraz da neyin nerede göründüğüyle kendimizi nasıl sunduğumuzla alakalı. Ama işte bu zaten insanlara kendimizi göstermekten ziyade kendi kendimize yapacağımız bir antrenman. İnsanın kendini tanımasıyla ilgili önemli ve faydalı bir antrenman bence.
Evet, o açıdan keyifli, güzel yani. Ama ben konu nereden neye bağlandı amına koyayım.
Beni şerefsiz yaptınız.
<laughs> Hayır işte seni aslında şerefsiz yaparken bile <laughs> şaka maksadıyla yaptığımı anlatmaya çalıştım sana ya.
<chuckles> Bile. <chuckles>
Yoksa orada ya köpeği almış, Mona Lisa'yı almış falan işi goy goy.
Yo, ben farkındayım zaten ya. Gerçekten şerefsiz olduğumu düşünsen niye muhatap oluyorsun gibi bir soru doğardı zaten, hani öyle bir ihtimal var.
<laughs> Evet, bu oyun üzerine şimdi ilişkimizi bitirecek bir oyuna girip.
Şimdi oyunumuza bir <unintelligible> bu güzel sohbeti de yaptıktan sonra 1,5 yıl artık sohbet etmeden <unintelligible> oyun.
Bak şu ana kadarki illüzyondu. Yani hayal dünyamız, muhabbet, bu boş boş ya, hiç altı dolu olmayan.
Şimdi gerçek hayat.
Şimdi gerçek hayatı göreceğiz. Birbirimize <laughs> nasıl sıkı sıkına bağlı olduğumuzu ve ne kadar birbirimize uyumlu bir çift olduğumuzu göstermek için güzel bir demo oyuna gireceğiz.
<chuckles>